Nasıl gidiyorlar baba?
Anlamadıkları şey çok şey ateş uyguluyorlar. Mangal gibi, kavurma gibi yüksek ateş uyguluyorlar. Bu kalamarın en büyük özelliği çok çabuk sertleşmesi.
Evet.
Ne kadar büyük o kadar sert.
Tabii.
Mangal alabilir miyim mangal?
Tabaklayan kazanır.
Mehmet Şef, siz ne yapardınız? Ne yapardınız?
Ben kesin bacakları kullanırım.
Bacak değil mi?
Gövdeden de cips yapardım. Karides cipsi gibi. Kıyma makinesinden iyice çekip üç yüz elli beşten çekerdim. Halka halka kesip nişastayla direkt çıtır.
Sertleşti çok.
Buyurun şefim.
Evet, anlatın bakalım.
kırk beş dakikada karides cipsi olur mu şefim?
kırk beş dakikada karides cipsi.
Sıfırdan.
Olur, şey yaparsın sonra yaparsın. Ama ona çok zaman harcaman lazım. Şundan da cips yapabilirsin.
İşte öyle yapacağım. Nişastayla çekip incecik, sonra yuvarlak formatla kesip kurutup kızartmak lazım.
Nişastayla çekebilirsin. Ne kadar kurur acaba?
İşte ne kadar kuru. Bu oluyor hemen. Bu hemen oluyor, on dakika sürmüyor.
Oğlum bacakların yarısı kömürde. Bu ne? Aferin. Adam. Bak en sonunda tuzu kullanmaya başladı.
Doğru yolu buldum.
Bravo. Bravo, bravo. Tebrik ediyoruz.
Sosu yanında şefim.
Bugüne kadar ne yaptığınızın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Buraya geçmeyen dört kişilik potaya düşer. Bak hala tuzluğu nasıl kullanıyor görüyor musun? Hala şey kullanmıyorlar. Bravo. Batuhan ilk gastronomda kullandı tuzu. Maşallah akıllanmış.
Dikkat edin ha, bu ahtapot değil ha, bu kalamar.
Yumuşaması için burada kalması gerekiyordu bayağı.
Dikkat edin ki çünkü bu kalamar ha, ahtapot değil.
Evet.
Cemre nasıl gidiyor?
Çok istediğim gibi olmadı ya. Hayal ettiğim gibi olmadı daha doğrusu.
Son beş.
Üç kişi bizimle kalacak, dört kişi potaya. Arkadaşlar hala tabaklamaya başlamayan var. Sadece bir kişi tabaklıyor şu anda.
Hala tabaklamaya başlamayan var. Tabaklamaya başlayan bir kişi var şefim.
Çıkarın tabakları.
Sarma.
Bu sefer sarmadı. Allah'ın verdiği sargının içine koydu. Adam her türlü değerlendiriyor ya. Sarma işini artık kolaylaştırdı uğraşmamak için.
Şimdi masada sosum var.
Var. Özel yani ürünleri doldurmaya başladı adam. Bir, bir kademe ileride. Vallahi.
Bir kişinin yemeğinde büyük sıkıntı var.
Kimin?
Bir kişinin.
Kim o?
İsim vermiyor şimdi.
Bence çok sürpriz üç isim çıkar.
Ah, hadi, hadi Alican.
Sifon orada, sifon orada sıkabilir miyim?
Sıkabilirsin Alican. Tabağı çıkar. Çıkar tabağı.
Dilara o yeşil olan ne?
Hı? Ne? Edamame.
Edamame sorbe.
Hayır, o. Rezene avokado.